Selamlar. Bugün sizlere Premiere Pro'da bir belgesel çektiniz diyelim. Bir filminiz var, konunuz var, bir şey çektiniz. Video uzun. 10 dakika, 15 dakika, yarım saat. Uzun bir video. Bu videoya altyazı yazmanız gerekiyor. Premiere'in üstünden altyazıyı videoyu dinleyerek yazmak, noktalama işaretlerine uyarak yazmak zor. Zor bir iş. Bunun için tabii ki çok güzel bir taktiğimiz var. Bugün size onu anlatacağım. Videoyu baştan sona dinleyip kabataslak bir yere not ediyoruz. O not aldığımız altyazıyı ChatGPT'ye yapıştırıyoruz. Şimdi ekran kaydına geçelim. Diyelim ki Çanakkale Savaşı'ndan bahsediyorsunuz videoda, belgesel çektiniz ya da belgesel yaptınız. Videoyu dinlediniz. Konuşan kişinin sesini altyazıya çevireceksiniz. Altyazıyı not ettiniz. ChatGPT'ye geliyorsunuz. Yazıyorsunuz ki ChatGPT'ye, sana vereceğim metni TDK'ya uygun hiçbir şeyi bozmadan, çıkarmadan, değiştirmeden noktalama işaretlerine uygun şekilde bana geri ver diyorsunuz. O da bana gönder diyor. Ben Çanakkale Savaşı'nın hikayesini Google'dan bulup bir videom varmış gibi, şu an bir video yapıyormuşum gibi, sanki bir altyazım varmış gibi düşünerek bir altyazı aldım. Buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi böyle hani sanki hızlı yazmış gibi, videoyu izlerken hızlı yazmışım gibi buraya kabataslak bir yapıştırdım. Şu an gördüğünüz gibi noktalama işaretlerine uyarak TDK'ya uygun bir şekilde yazıyor. Şimdi asıl amacımız bizim Premiere Pro'da altyazıyla uğraşmamak. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi altyazımızı TDK'ya uygun bir şekilde aldık. ChatGPT'ye diyoruz ki ben bu metni Premiere Pro'da çektiğimiz belgesel için altyazıda kullanacağım. Kendim yazmak istemiyorum tek tek. Videoya yatay boyutta gerçek insan konuşmasını analiz ederek bu metni gerçek insana göre ayarla. Sonra bana bunu SRT dosyası olarak ver. Şimdi analiz ediyor. Daha sonra bu SRT dosyasını Premiere'e import edeceğiz. Birazdan onu da göstereceğim.
Altyazı dosyan hazır. SRT formatında indirebilirsin. Çanakkale belgesel altyazı diye de kendisi dosyayı isimlendirmiş. SRT dosyamızı video yaptığımız klasörün içine aldık. Premiere'e geçiyoruz. Şu anda bir videom yok. Video yapmıyorum şu anda. Sadece bu altyazı kısmını göstermek istiyorum sizlere. Windows'dan text panelini açıyoruz. Caption kısmına geliyoruz. Import diyoruz. SRT olarak çıkarttığımız dosyayı import ediyoruz. Eğer kayıtlı bir yazı düzenimiz varsa buradan onu da seçebiliyorsunuz. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi tek tek bütün altyazılar bu şekilde geldi. Bazı kısımlar uzun yapıyor ama biz daha sonra hepsini seçip fontunu ayarlayabiliriz. Montserrat diyebiliriz. Montserrat Bold dedik mesela. Biraz şöyle yaptık. 1915 Dünya büyük bir savaşın içinde, gözler Çanakkale Boğazı'na çevrilmiş gibi kendisi ayarladı. Yani yarım saatlik bir videonuzun olduğunu düşünün. Yani otomatikman sizi bu işlem yani neredeyse 1-2 saat, belki 3 saatten kurtarıyor videonuzun uzunluğuna göre tamamen. Buradan da artık birazcık hani konuşmaya göre yazmaktansa hani yazma kısmını geçtik. Hani artık ritimlerine buradan videonun konuşan kişinin ritmine göre ayarlayarak, kısaltarak, uzatarak devam ettirebilirsiniz. Bugünkü konumuzun videosu buydu. Bence bu inanılmaz bir taktik, size de anlatmak istedim. İnanılmaz derecede işimi kolaylaştırıyor. Bunun gibi işe yarar taktikler için kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.